Hepsini nasıl getirdi?
İşte sonradan haberi olan şahıs.
Yok mu lan başka atacak bir şey?
Kimse kimse izleyen yok. İzleyen kişi yok.
Birazdan bağlanırlar.
Aynen birazdan gelirler.
Onu gel şunu atayım.
Dur daha daha kim yok ki. Gelince at. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel ırkımız. Söyleni Türk'ümüz, çalana çalana. Yaşasın ırkımız. Vallahi takip ediyorlar lan.
Bir ekmek bulsaydık. Aslında şu kafeden ekmek mi alsaydık zaten?
Hı. Kimse izlemiyor ki.
Niye izlemiyorlar lan? Niye katılmadılar? sekiz bin tane abone var.
Harp dokuz bin baba. dokuz bin sekiz yüz seksen bir.
Evet, dokuz bin sekiz yüz, on bin olmak üzere. Kimse izlemiyor.
Kimse aktif değil. Herkes gezmededir. Lan! Hep ıslandım.
Buraya niye çıktın sen lan? Sen şu taşın üstüne çık.
Kimse kimse izlemiyor.
E oğlum.
Arkadaşlar. Aa, bir kişi katıldı.
Şalterlere gideceğiz mi gitmeyeceğiz mi?
Gidiyoruz o tarafa doğru ya işte oğlum.
Selam dostum.
Arabayla
Buraya en son bizi bize şey getirdiydi.
Binlerce kişi tarafından takip ediliyoruz.
Var mı katılan?
Binlerce kişi tarafından takip ediliyoruz. Beş kişi oldu. Hoş geldiniz arkadaşlar. Binlerce...
Nasıl geliyor bak.
<laughs>
<laughs>
Karabela mı onlar?
Yok, bunlar olaydan sonradan haberi olan kişiler. Beleş dondurma dağıtılırken sonradan haberi olan kişiler.
Şu gazoz kapağı var. Atayım, çek.
Uuu.
Hepsi geliyor. Hücum ediyor.
<laughs>
<laughs>
on kişi oldu. Hoş geldiniz.
Gazoz kapağı da atayım mı?
Çiu.
Şundan da saça bak hele Alperen. Orada da gördüğün saçını.
Aynen.
Emre bak yolumuzun üstünde.
Ne?
Uuu.
Ne o?
Binlerce kişi tarafından takip ediliyoruz.
Ha.
Bilinmedik kişiler. Karabela, ördek. Bilinmedik kişiler.
Hadi lan yağmur kesil lan.
Oo.
Bilinmedik kişiler.
Ankara Ankara Gölbaşı'nda binlerce kişi tarafından takip ediliyoruz.
Şuradan bir atacak bir şey daha yok mu lan?
Bilinmedik kişiler. Ee, bir tane bir adet ördek, bir adet de karabela var.
Yok mu lan?
Az önceki yayının devamı bu. Oy. <laughs> Bunlar her şeyi atlıyor. <clears throat>
<laughs> Kapışıyorlar.
Hadi onu yakalayalım.
Aa, aynen.
Ayaklarına bak hele, ayaklarının rengine.
O ne lan?
Bu yığından oldular lan.
Obo. <laughs> Mami çekil.
Muhammed gel şemsiye tutturmayın.
Aa, kaçıyor kaçıyor, aldı kaçıyor.
Muhammed şuna gel.
Aldı kaçıyor.
Aldı kaçıyor bir tanesi uyanık.
Aldı kaçıyor.
Muhammed gel.
<laughs> Aa, oradan da geliyor. Aldı kaçtı.
Yaşasın.
otuz üç kişi olduk. Teşekkür ederiz arkadaşlar izlediğiniz için. Şu arkadaki de Karabela.
Aferin oğluma benim nasıl beceriyor.
Buranın müdürü gibi bir şey. Agası buranın.
Dur şuradan şunu atayım aferin.
Kekosu. elli kuruş isteyen.
Olmadı.
Abi.
Başka bir şey bulmak lazım.
Abi. Karabelayı arka sokaklarda atmıştı benzettim.
Ah şunu atayım.
Çiu. Ayin yapmaya gidiyorlar. Aa şu Karabela.
Daha hala kapışıyorlar attığım şey var orada.
<laughs> Hala o, o ekmek için kapışıyorlar.
Gerçek ekmek.
Buraya gelirken ekmek getirmek lazımmış.
Evet. Ankara Gölbaşı'nda tarihler bir Mayıs'ı gösteriyor.
Kuş da yıkanmış.
İşçi bayramında. Herkes herkes evinde yatarken, işçiler yatarken biz yatmayıp size video çıkarmaya çalışıyoruz. Bunun emeğinin karşılığını verin lütfen. Binlerce kişi tarafından takip edilmek böyle bir duygu. Ama hepsi karabatak olunca farklı bir duygu oluyor. Denemek isterseniz Ankara Gölbaşı'nda gelebilirsiniz. Tavsiye ederim. otuz dokuz kişi olduk.
Gel.
Bir ağaç molası. Küçük bir ara. Burada da güvercin abiler var. Salam aleyküm. Bunlar hala bizi takip ediyor. Hey, uuu. elli beş kişi olduk. Merhaba dostum. Selam. elli beş kişiye selam vermek ister misin?
Biz nereye onlar oraya.
Oo. Jetpack'li abi. Jetpack'li abiler savaşa gidiyor. Birbirlerini boğmaya çalışıyor. Oo, yaban ördeği uçuyor.
Gel şu tarafa doğru yürü.
Bakın, inanmayanlar için bin kişi, binlerce kişi tarafından takip ediliyoruz. Belki de yüzlerce de olabilir. Bunların hepsi bir anda bize saldırsa bizi bulamazsınız. Hayatta bulamazsınız. yetmiş yedi kişi olduk. Yüzlerce kişi tarafından takip ediliyoruz.
Şu tekneye soralım da. Tekne turuna çıkalım.
Çok garip bir duygu.
Anne. Bak tekne turuna kaçıyorlar.
İsteyenler Ankara'ya gelebilir.
Tekne turu bende.
Gölbaşı. Şurada da yalnız bir adet karabatak var. Depresyondaki abi.
Depresyona girmiş herhalde. Yaşasın ırkımız.
Annem ben şeye girmişim Muhammed. Şemsiyenin altına.
Uy. Arada ötenler var. İşte dep depresyondaki abi.
Ekmek istiyorlar. <laughs> Ötmüyor onlar, konuşuyorlar. Ekmek istiyor. <laughs>
Anne şuradakiler ekmek istiyor bizden. Ekmek alıp gelebiliriz. Selam dostum. Selam verebilirsin.
Ha, bir tanesinin yavrusu olmuş Alperen.
Hani?
Ha bak şurada.
Aa yavru. Yavru karabatak. Ana küçücük. Çok sevimli.
Ördek. Karabatak değil lan o ördek.
Ha ördekmiş la.
Baba bak ileride gemi nasıl?
Siz bunu görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz.
Gemi otel şey yapmışlar oğlum orada restoran. Gemi değil. Gemi restoran.
Şurada iki saniye dursak hemen arkamızdan gelecekler. Karabatak uçup ekmek için uçuyor. altmış iki kişi oldu. Bunlar olaydan habersiz bir şekilde burada bekliyorlar.
Benim burnum yağlı mı?
Aha bunun da karabatağın da yavrusu var. Alperen iki tane bağlı küçücük küçücük.
Hani? Ana! Burada.
Ana!
Küçücükler. <laughs>
Küçücük. Şuradaki siyah şeyi görüyor musunuz? O. Küçük kafası olan bir şey.
Baba beyaz bir şey var orada yaşayan.
Hemen daha iyi bir görüntü almak için.
E, beyaz yavru mu var? Yok oğlum bu kafası lan.
Gel oğlum.
Ha şey şu beyaz. O neymiş lan? O da mı ördekmiş? Yok ha, ördek. Beyaz ördek.
Anne buraya gel.
Buradan daha güzel gözüküyor. Küçücükler.
Bak burada da beyaz ördek var Alperen.
Hani?
Ha şurada arada.
Ha. Aa burada da beyaz ördek var.
Aha burada da yavru var Alperen.
Hani?
Küçücük yakında bak.
Ana! Burada. Çok yakında. Ana küçücük.
Bakın orada. Bakın orada da var.
O orada da var.
Geliyor.
Yavrular buraya yavruluyorlar anlaşılan bak.
Bakın burada.
Evet. Hem de iki tane oldu.
Ha iki tane oldu.
Başka yok mu?
Bir tane daha geliyor, üç olacak. Aha orada da.
Aa, dört tane.
Dört tane, iki de orada var. Yo, üç tane mi var orada? Bir tane, üç tane.
Bak bir tane orada var.
Şurada da var. Oradaki yavrular da var. Çok tatlı, bize gelmek istiyor. Gel.
Kimse bir şey yazmıyor mu?
Gel küçük küçük. Gel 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 gel.
Yorumlar mı kapalı? Niye yazmıyor kimse bir şey?
Ya.
Küçük küçük deyince geliyor.
Ya gel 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 gel.
Bu farklı bir cins. Karabatak olmayabilir bu. Gel.
Kalk kalk.
Oo, dört, dört tane oldu yavru.
Oo, sürü geldi. Arkadaşlar haberiniz olsun, karabatakları gel gel deyince geliyor herhalde. Gel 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 gel. Kıs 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 kıs. Kıs kıs kıs.
Gel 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 gel. Gel lan gel gel.
Harbi geliyorlar la.
Dikkat et annem.
Gel lan gel gel gel.
Onlar daha küçükmüş var ya Ayşe.
Harbi geliyorlar.
Şunlara bak nasıl
He, onlar daha sevimli değil mi?
Ana.
sevimliler.
Gel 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 gel.
Kafaları da kırmızı kırmızı.
Kırmızı kırmızıymış.
Annelerinin kafası beyaz, kendilerinki kırmızı.
Şurada da haber olmayan küçük. Abidik gubidik bir şey geliyor.
Karabatak dedim uçuyor havada. Hepsi bu tarafa geliyor Alperen ördeklerin.
Bizi sevdiler.
Evet, harbi takip ediyorlar ya bizi.
Canlı sohbet, hoş geldiniz.
Psikopat herhalde bunlar.
Kırmızı çine bedel.
Seni sormayın. İkizler sormayın diyor.
Arkadaşlar.
Şurada bir mesajlar mı gizli lan?
Yaşasın.
Arkadaşlar yorum atabiliyor musunuz? Öyle bir beceriye sahip misiniz?
Bunun dikkat edin. Ses.
Bunları gel gel deyince geliyor. Gel. Kıs kıs kıs. Gel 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 gel. Pişt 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 pişt. Gel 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 gel. Şu an dıkınmaya çalışıyor. Aa harbi geliyor.
Gel.
Gel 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 gel.
Dikkat et, telefonu düşürmeyin elinden. Bak suya doğru tutuyorum.
Bu da herhalde anne. Bu anne olan.
Baba.
Ne oğlum?
Şu da küçük.
Baba beni yarış pistine götür.
Küçük tek kalmış yavru.
Yarıştıkta o nerede? Orada mı? Şurada.
Tüh. Depresyona girmiş herhalde.
Baba beni yarış pistine götür.
Orada da var.
Al.
Abla aradım da açamadıydım.
Baba.
Burada da yavru ördek
Baba.
Ne oğlum?
sesleri geliyor.
Baba yarış pisti iki T L.
E sen gitmeyecek ki.
Şöyle lan.
T L gel.
Tek sıkıntı buraya giremiyorsunuz.
O bir getirdim lan.
Ha şurada da küçük.
Burada hala da hiç kesilmedi, yağıyor.
Abidik gubidik. Aa en küçüğü bu. Daha yeni doğmuş. Dünyada.
Ha şurada da yuvalar var Alperen bak arkada.
Aha. Yuvalar da var.
Aa bak gittikçe daha bebek sıra.
Biz gelmişiz orada yağmur durmuş da şey.
Tamam.
Bak şu orada bebekler var.
Burada hiç kesilmedi, yağıyor hala.
Bir sürü.
Hı hı.
Yattıklar yumurtada yattıkları bir yuva bulsak bir de.
Aa bunlar bizi bizi takip ediyor ya.
Yumurtada yattıkları yuvayı bulamadık.
Biz geldik rahmet bitmiş Emre.
<laughs> O kadar da yağıyor da halbuki.
Oo harbi geliyorlar la. Aa bunlar niye bizi takip ediyor? Oha arkadan da küçük bir tane geliyor.
yirmi bire indi lan. Ulan söyledim.
Hadi lan. Ondan öncesi zaten otuzdu.
Ha herhalde dedi. Yok oğlum elli kırk sekiz. on dokuza indi. Kimse yorum atmıyor lan. Sende olduğundan mıdır?
Şu, abi şuna bak.
Hani?
O ne lan?
Gagas.
Tipe bak hele şunun kafasının altına.
Hani?
Aynen öyle yaparız. Hem de en azından şimdi yolları falan öğren.
Şunun gidenin. Baksana şu ördeğin kafasına.
Bu ne ya?
Biraz daha şey olmayız.
Sinek kuşuna benziyor ağzı.
Aynen değil mi? Sinek kuşuna benziyor gerçekten lan.
Zaten artık Emre buradan sonra arabayla getiriliyor.
Serap kuşu mu yoksa biz serap mı görüyoruz?
Sinek kuşu.
Acaba sinek sinek kuşuyla ördek çiftleşip böyle bir canlı ortaya çıkmış olabilir mi?
Hadi yürü.
No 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 no. Ha bu da yeni geliyor. Bura, bura herhalde üreme.
Telefonu sil de ıslanıp bozulmasın oğlum.
Bura herhalde üreme bölgesi.
Ama şurada da ördek dolu Alperen.
Şuralar da ördek dolu.
Anne şöyle
İyi avlanmaya.
<laughs>
Aha sümüklü böcek Alperen.
Aa, sümüklü böcek var.
Gidiyor.
Hey dostum merhaba.
Bu ne lan, bu çok büyük.
Ne oldu?
Hacer Polat merhaba demiş.
Üstündekini alalım mı?
Merhaba.
Hayır hayır.
Ma niye yuvasını almayı planlıyorsun?
Tamam hadi görüşürüz abla, hadi bay bay.
O ne lan? O niye çıkıyor öyle yazın?
Selam. Yan döndürmek yok.
Tamam hadi bay bay.
Ses versenize mi? Sesimiz gelmiyor mu?
Evet kapalıymış.
Hacer?
Sesini aç.
Kapalıymış sesin anneciğim.
Yok kapalı değildi. Şimdi kapattı açtı.
Sesimiz geliyor mu? Alo. Kıs kıs. Ses geliyor mu?
Sesimiz geliyorsa birisi yazsın. Ses geliyor diye. Yandan sesini açık mı Alperen sonuna kadar?
Evet. Bakayım.
Yandan.
Ses yok diyor.
Ha sesin kapalı oğlum.
Ses yok mu? Ses var mı şimdi?
Ha şimdi ses var.
Hadi gidelim.
Ses ver diyor.
Heh, tamam şimdi sesi açmışsın oğlum. Sesin kapalıymış lan.
Ses daha önce yok muydu?
Boşa konuşmuşsun o kadar.
Abo.
<laughs>
Arkadaşlar özür dilerim. Çok sessiz bir ortamda bulunduğunuz için.
Ama gemi ortada lan ha, Muhammed bu. Bu gezme şey değil herhalde. Ha bu temizleme şeyiymiş gemisiymiş.
Sesim şu an gelmiyor mu?
Suyu temizliyor bu.
Hadi iyice ileriye gitmedim, benim kollarım çok kısa. Bak.
Baba hayır, benim bildiğimiz gemi bu değil.
Şimdi sesimiz geliyor mu iyi?
Şu küçük gemiler vardı ya göz.
Şu kayıklar diyor. Aha Alperen şurada da yavrular var bak. Aşağıda.
He bu kayıkları diyor.
Aa, şu an geldi. Teşekkür ederiz.
Bunları diyor. Aa baba içindekine bak.
Ne var ya?
Ha balık şeyi.
Ana. Olta var.
Girip alayım mı?
Yok oğlum. Korkma.
Aa, burada da küçük ördekler var. Yok, karabatak.
Şu an ıstakoza benziyor.
Aa, çok güzel.
Bunlar bayağı küçüklermiş.
Aynen, bunlar daha yeni dünyaya gelmiş.
Şurada suyu temizleme şeyini göster gemisini.
Burada da suyu temizle çalışması var.
Baba bak, baba yanındakilere bak. Küçük kayıklar.
U D B U D H B Ankara.
Gördün mü çimlerin orada?
Ne var?
Evet, biz şu an Ankara
Küçük kayıklar.
He aynen.
<clears throat> Gölbaşı Nehri'nin yanındayız.
Ben onları diyorum.
Onlar uzakta işte oğlum herhalde onlar işlevde değil.
Babası bunun saçı çok ıslak ama.
Ha.
Ankara Gölbaşı'ndayız.
Ben öyle bileyim de e, kafamı kurutmanın önüne.
Ha, çok tatlı.
Kurularız annem şimdi arabada şeyimiz var ya bak öyle bak.
Ha, karabela geldi.
Kıyafetlerle kurularız.
Bu oradaki ördeklerin başı gibi bir şey.
Girdi daldı.
Abi ben
Altına
Dönelim mi artık?
ben erkeğim.
daldı. Bilmem.
Dönelim hadi gel Alperen.
Dönelim mi artık? Hadi.
Evet.
Hadi Alperen.
Şu kolum üşüdü gibi.
Hadi an.
Canlı yayın sona eriyor. Görüşmek üzere.
Gel Alperen hadi.
Arabası oradan.
Sen kız mısın?